Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Semine Öztürk. Bugün sizlere şekerlenmeyen şerbet tarifini vereceğim. Ee, pastacı komşumuz var, ondan öğrendim ben. Sizin de ta-, e, yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu konuda muzdaribiz. E, ilk, ilk günden sonra ikinci güne tatlılarımız şekerleniyor. E, haydi hep birlikte yapımına geçelim. Ben bunu bir tepsi ölçü yapıyorum. Bakın. Bunun için dört bardak şeker bırakıyorum. bir, iki, üç ve dört bardak. dört bardak şekerimizi bırakıyoruz. dört bardak da su bırakıyoruz arkadaşlar. Suyumuzu bıraktıktan sonra ocağımıza alalım. Evet arkadaşlar, ocağımızı aldık. Bakın kaynayasıya kadar karıştırıyoruz. Bu şerbetimizin şekerlenmemesi için püf noktası arkadaşlar. Bakın. Sürekli karıştıralım arkadaşlar kaynayasıya kadar. Evet arkadaşlar, şerbetimiz kaynadı. Bakın sürekli karıştırdık kaynayasıya kadar. Şimdi kaynadıktan sonra limonumuzu da sıkıyoruz. Daha sonra yirmi dakika daha kaynatıyoruz şerbetimizi. İlk sıcağı geçtikten sonra da tatlımızın üzerine bırakabiliriz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bakın, ş-, e, şekerlenmeyen bir şerbet bu. Deneyin, göreceksiniz. İyi günler diliyorum.